Merhaba. Öncelikle hepinize iyi hafta sonu tatilleri diliyorum. Bugün konumuz seyrek görülen migren tipleri. Migrenin adından da anlaşılabileceği gibi sık görülen ve seyrek görülen tipleri vardır. Sık görülen tipleri aurasız migren dediğimiz ve toplumda neredeyse 6 kişiden birinde gözüken bildiğimiz migren ağrıları, atakları veya sendromudur. Bunun yanı sıra yine migreni olan her 5 kişiden birinde de auralı migren dediğimiz migreni görürüz. Ama seyrek görülen migren tipleri bugüne kadar sıklığı tam olarak saptanamayan migren tipleridir. Bunların yaklaşık her 100 migrenlide bir veya 2 kişide rastlayabildiğimizi biliyoruz. Ama bunlar kesin bilgiler değil. Seyrek görülen migren tipleri deyince biz baş dönmesiyle giden migreni, yani vertijinöz migreni, retinal migreni, yani tek gözde görme kayıpları ve görme bulgularıyla giden migreni ve bunların yanı sıra hemiplejik migren ve abdominal migreni kastederiz. Başka bazı tipleri de olmakla birlikte seyrek görülen migren tipleri içerisinde en sık görülen migren ağrıları, atakları bunlardır. Vertijinöz migren dediğimizde migren baş ağrısından hemen önce veya migren baş ağrısı ile birlikte devam ede gelen baş dönmelerini kastederiz. Bu hastalarda baş dönmesi migren atağı olmadan da normal zamanlarda ortaya çıkabilmekle birlikte vertijinöz migren diyebilmek için baş dönmesinin migren atağının öncesinde veya migren atağıyla birlikte olması gerekir. Bu tip baş dönmeleriyle giden migren atakları genelde toplum içerisinde migrene, normal migrene eşlik etmekte ve buna da genel anlamda sıkça rastlamaktayız. Bugün için Uluslararası Baş Ağrısı Derneği'nce tam olarak sınıflamada belli bir yere konmasa da vertijinöz migrenin birçok nöroloji uzmanı, özellikle baş ağrısıyla uğraşan nöroloji uzmanları bir gerçek olarak kabul etmektedir. Vertijinöz migren dediğimizde kişi başının veya kendisinin döndüğünü ya da deprem oluyormuş gibi, dalgalı bir denizde gidiyormuş gibi seyrettiğini, hissettiğini söyler. Bu gibi baş dönmesi olarak nitelendirebildiğimiz olaylardan hemen sonra veya hemen onunla birlikte baş ağrısı, migren tipi baş ağrısını görürüz. Tedavisi migrende kullandığımız hem atak hem de koruyucu tedavilerdir.
Bir diğer seyrek görülen migren tipi hemiplejik migrendir. Yani vücudun bir tarafında baş ağrısıyla birlikte sağda veya solda güçsüzlük veya tamamen felç gibi giden migren tipidir. Bu migren tipinde baş ağrısıyla birlikte kişilerin sol veya sağ tarafında güçsüzlük veya felç gibi bir tablo vardır. Bu tablo tamamen geri dönüşümlüdür. Yani baş ağrısı atağı sonlandıktan sonra güçsüzlük de tamamen sonlanır. Burada önemli olan güçsüzlüğe baş ağrısının eşlik etmesidir. Tabii ki altta yatan başka bir beyin hastalığının olmadığında mutlaka ve mutlaka göstermek zorundayız. Bunun için de EEG, beyin MR'ı veya tomografisi çekilmelidir. Bunlar eğer normalse o zaman hemiplejik migren tanısını koyabiliriz. Hemiplejik migren iki şekilde olabilir. Bir ailevi tipi, bir de rastlantısal olarak sadece o kişide çıkan tipi. Ailevi tipinde anne veya babada da çocuk veya çocuklarda hemiplejik migren görebiliriz. Hemiplejik migrende de tedavimiz bazı koruyucu tedbirlerle birlikte migren atağının sonlanmasına veya migren ataklarının gelmesinin engellenmesine bağlıdır. Bir başka migren, seyrek görülen migren tipimiz retinal migrendir. Burada kişinin baş ağrısıyla aynı tarafta, örneğin solda, tüm görme alanında bir karaltı veya görmeme, karıncalanmalar, uçuşmalar, ışıklar, skotomlar, zikzak çizgiler görülmesidir. Bunun muayene sırasında veya atak sırasında muayene ile tespit edilmesi veya hastanın bunu kendisinin çizebilmesini gerektirir tanı. Bu tanıda retinal migrende yine 5 dakikadan görme bulguları 5 dakikadan fazla veya 60 dakikadan kısa sürer. Hemen akabinde baş ağrısı başlayabilir. Baş ağrısıyla birlikte de görülebilir. Retinal migrende de görme bulguları baş ağrısı atağından sonra tamamen düzelme gösterir. Bir diğer seyrek görülen migren tipimiz abdominal migrendir. Özellikle çocukluk çağında çok sık görülür. Bir migren varyantı, yani çeşidi, tipi olarak sınıflandırılır. Abdominal migren dediğimizde çocukluk döneminde özellikle ataklar halinde ayda bir veya iki kez olan karın ağrıları ve bu karın ağrılarının birkaç saatten birkaç güne kadar sürüp geçmesi olur. Bakıldığında muayenesinde, tetkiklerinde mide ile veya mide bağırsak sistemiyle ilgili hiçbir anormal durum tespit edilmez. Çocukluk çağından sonra da zaten yavaşça azalarak kaybolur. Tipik bulguları orta şiddetten şiddetliye kadar değişen Karın ağrısı. Bu karın ağrısının da belli zamanlar işte birkaç saatten birkaç güne kadar sürmesidir. Evet, bugün sizlerle paylaşacağım seyrek migren tipleri bunlardır. Eğer baş ağrınıza saydığım bulgulardan biri eşlik ediyorsa veya çocuğunuzda siklik her ay veya birkaç ayda bir böyle döngüsel şekilde ortaya çıkan bir karın ağrısı varsa migren, seyrek görülen migren tiplerinden şüphelenilmesi gerekir. En yakın nöroloji uzmanına başvurmanız tedavi açısından oldukça önemlidir. Şimdilik hoşça kalın. İyi hafta sonları.